Bu saate gelin Galatasaray'la başlayalım. Sarı Kırmızılılar Ajax karşısında olacak elbette. İlk 8 hedefi için sahaya çıkacak Galatasaray. Şimdiden tabii ki diğer temsilcilerimizde olduğu gibi Galatasaray'a da başarılar dileyelim. Evet, Galatasaray Ajax deplasmanında hedef ilk 8'e girebilmek. Şu anda tam sınırda Galatasaray. Farklı alternatiflerden, ihtimallerden elbette bahsedeceğiz ama öncesinde Onur, nasıl bir maç bekliyorsun? Ajax bir ekol, bir sistem takımı, ne durumda olursa olsun o sezon aslında her zaman herhangi bir takıma tehlike yaratabilecek bir profilde.
Tabii ki.
Galatasaray'a baktığımız zaman da çok enteresan, güçlü rakiplere karşı çok konsantre, iyi mücadele eden, görece zayıf takımlara karşı da zorlanan bir Galatasaray görüyoruz özellikle Avrupa'da. Enteresan bir durum. Nedir beklenti?
Evet, tam tersi olabilirdi belki ama.
Evet.
Ya puan tablosuna baktığımız zaman bence ne konuşmamız gerektiği çok net ortada. 6 maçta 14 gol yiyen bir takımdan bahsediyoruz. Yani bu seviyede belki de şu anda takım savunması en problemli 4-5 takımdan bir tanesi Galatasaray. Bu bence en büyük problem ve soru işareti bu gece öncesinde. Çünkü yıllardır Avrupa futbolunu takip ediyoruz hepimiz. Bu kadar savunması problemli, takım savunması problemli, her maçta gol yiyen, goller yiyen, pozisyonlar veren bir takımın Avrupa'da önemli bir noktaya geldiğini ben hiç hatırlamıyorum. Yani Galatasaray'ın şu anda en büyük problemi net olarak bu. Açıkçası şöyle düşünüyorum. Okan Hoca'nın 2,5 yıllık bir Galatasaray serüveni var. Neleri hedeflediğini, neleri iyi yaptığını, oyuna nasıl baktığını artık ezberlemiş durumdayız. Artık gördük her şeyi, hakimiz. Hocanın oyunun merkezine bakışı biraz farklı. Şu an Avrupa'da bu seviyede takımların %90'ı 95'i hep 3 merkezi kullanmayı tercih ediyor. Çünkü oyunun kaderi artık merkezde çiziliyor. Hem savunma hem hücum anlamında. Herkes merkezde kalabalık olmaya, merkezde +1 olmaya kafa yoruyor. Ama Galatasaray 2,5 yıldır lig, Avrupa fark etmeksizin, rakip fark etmeksizin hep merkezi 2+1 şeklinde kullanıyor. Yani hoca mutlaka orada 2, 6, 8 ve önlerinde bir tane ikinci forvet kullanıyor. İsimler değişiyor ama profiller değişmiyor. Burada Mertens'i gördük, Kerem Aktürkoğlu'nu gördük, Hakim Ziyech'i gördük. Bazen Barış Alper Yılmaz'ı gördük, Zaniolo'yu gördük ama Galatasaray'ı hep 2+1 merkezde gördük. Şimdi bu oyun planı ligde çoğu zaman size problem çıkartmıyor. Fenerbahçe kısmında da konuştuk. Kaliteyle zaten birçok şeyi çözebiliyorsunuz bizim ligimizde ama Avrupa'da belirli bir noktaya geldiğiniz zaman işte o merkezde sizin bir eksi bir kalmanız, merkezde sadece sayısal anlamda değil, enerji anlamında da eksik kalmanız Başınıza iş açıyor. Sen az önce örnek verdin ya, zor rakiplere karşı Galatasaray neden iyi performans gösteriyor? İşte orada işin içine konsantrasyon giriyor.
Evet.
Galatasaray çok daha fazla enerji harcadığı için, çok daha yüksek konsantrasyonla oynadığı için o merkezdeki 2+1 3'e dönüşebiliyor bazen enerji sayesinde. İşte Tottenham maçı bunun net bir örneğidir. Ama enerji düştüğü zaman, konsantrasyon normal seviyelere geldiği zaman işte Rigas maçları, Young Boys maçları Galatasaray adına, Elfsborg maçları, Dinamo Kiev maçları Galatasaray'ın hep problem yaşadığı karşılaşmalar oldu. Dolayısıyla bugüne döndüğümüz zaman Galatasaray için merkezin kullanımı, merkezin savunulması çok kıymetli diye düşünüyorum. Çünkü biz hep savunma problemlerini stoperler üzerinden, kaleci üzerinden yorumluyoruz ama değil. Burada bir takım savunmasının en kilit noktası merkezdir.
Takım savunma.
Merkezi nasıl tuttuğunuzdur. Rakibi nasıl karşıladığınızdır. Bu çok kritik bir nokta artık. Galatasaray merkezde rakibini karşılama konusunda son dönemde de özellikle çok büyük krizler yaşıyor. Bugün açıkçası Okan Hoca 2,5 yıllık bu düşüncesinden vazgeçer mi? Çok emin değilim. Hani vazgeçmesi doğru olur bu arada. Yani Galatasaray'ın çünkü bir şeyleri farklı yapması gerekiyor bugün. Oyuncu performansı anlamında çok bir şey değişmesi kısa vadede mümkün değil. Oyun anlamında bir şeyleri değiştirebilmeniz için düşüncenizin bir şekilde belki değişmesi gerekiyor burada. Hani merkezi bir üçlü kullanma olabilir mi bilemiyorum. Hiç bugüne kadar denk gelmedik ama çok ufak bir örnek vereyim. Son Konya maçı hocanın kafasında bazı şeylerin değişmeye başladığını gösterdi bana. Ama bu o maça özel bir şey miydi? Hani sadece kazanma odaklı bir hamle miydi bilemiyorum ama mesela Kaan Ayhan Torreira ikilisini biz Avrupa'daki birkaç maç dışında, o da Bayern maçları falan yani, hiç görmemiştik ligde.
Geçen sezon, evet. Evet.
Artı bir şey daha söyleyeyim. İkinci yarıda hoca Sara'yı oyuna aldığı zaman ilk kez belki Galatasaray kariyerinde 3 merkezi aynı anda sahada gördük. Kaan, Torreira ve Sara. Yani hoca Sara'yı alırken oyuna normal şartlarda Torreira ya da Kaan'dan birisini dışarı alması gerekirken tuttu ikisini de. Hani bu dediğim gibi savunma problemlerini o maçlık giderici bir hamle miydi? Yoksa hoca bundan sonra maç maç bunları deneyecek mi? Onu göreceğiz. Yani o yüzden de bir parantez içinde ben bugünkü maçta bir merkezi üçleme olayı hocadan bekliyorum açıkçası. Olması gerektiğini düşünüyorum bu arada.
Ya biraz aslında gol yememe odaklı bir sisteme dönebileceğini düşünüyorsun.
Evet, merkezi güçlü tutma, oyunu biraz daha tutma odaklı, biraz daha gerçekçi bir oyun Ezgi.
Evet.
Yani ön alan baskısı çok güzel bir şey. Yani herkes takımının ön alan baskısı yapmasını ister. Herkes takımının savunmasını öne çıkarmasını ister. Çünkü göze hoş gelen şeyler bunlar. Ama dünyada hiçbir takım yok ki oyunun her anında ön alan baskısı yapsın. Yani yok. Mesela Real Madrid ön alan baskısını yapıyor. Topu alamadıktan sonra 11 kişi topun gerisine geçiyor Real Madrid. Rakip kim olursa olsun.
Ya zaten oyunun genelinde o kadar fizik gücüne sahip olamaz.
Olamazsınız zaten.
Ya zaten 90 dakika ön alan baskısı diye bir plan olamaz ya.
İmkanı yok. Yani baskı tabii ön alan baskısını da geçtim.
Topu kapamadığınız zaman merkezde baskı. Merkezde kapamadığınız savunmanızın önünde baskı. Yani her alanda baskı hem yıpratıyor sizi, fiziki anlamda zaten kadronuz dar. Hem de burada ciddi savunma problemleri ortaya çıkartıyor. Yani Galatasaray'ın biraz pozisyonunu korumaya yönelik oyuna yönelmesi gerekiyor. Biraz maç içinde daha gerçekçi bir, özellikle Avrupa'da bir oyuna yönelmesi gerekiyor. Yani Tottenham maçındaki oyunu siz her maç oynayamazsınız, imkanı yok. O ekstra bir motivasyon, ekstra bir enerjinin getirdiği bir şeydi o. Gerçekçi bir şey değil. Ya da Bayern maçının 60 dakikalık oyunu oynayamadınız bakın bir daha. Çünkü olmaz. Dediğim gibi Galatasaray'ın oyun planı, Okan Hoca'nın oyun planı Avrupa için bazen gerçekçiliğin dışına çıkıyor. Bugün biraz daha gerçekçi bir oyun. Çünkü karşınızda çok enerjik, çok genç, oyunun birçok şeyini çok doğru yapan bir takımdan bahsediyoruz. Belki çok böyle sivrilen yıldızlar olmayabilir geçmiş yıllardaki gibi Ajax'ın bir iki oyuncusu dışında ama çok doğru oynayan bir takımdan, doğru sahaya yayılan bir takımdan bahsediyoruz. Galatasaray doğru oynamazsa bugün ben çok umutlu değilim, açık söyleyeyim. Yani doğru oyun çok önemli bugün. Bak, iyi oyun demiyorum. Çok pozisyona girersiniz, çok göze hoş gelen bir oyun oynarsınız ama doğru oynamazsınız. İki tane gol yersiniz, üç tane maç gider. Bugünkü kilit nokta bence Galatasaray'da doğru oyundur.
Hocam.
Valla ben Onur kadar umutsuz değilim. Onur çok umutlu değilim dedi ama tabii doğru oyun oynanmazsa ben Ajax'ın durumundan kaynaklanan, tamam Ajax bir ekol, Hollanda futbolu bir ekol ama Ajax'ın durumundan kaynaklanan Ajax da son 3 tane maçını kaybetti.
Tabii.
Şöyle de bir gerçek var. Hafta sonu da Feyenoord'la oynayacaklar.
Çok önemli bir maç. Ve ilk
Çok önemli bir maç.
Yani
24 konusu
Evet.
tabii
garanti.
Evet.
onlar 24'ün içinde bulunacaklar. Artı şöyle de bir şey var. Bence bu önemli. Ajax takımı son dönemde yediği gollerin çoğunu geriden oyun kurarken kaptırdığı toplarda yiyor ki bu hemen bize Galatasaray'ın böyle bir oyun rakibe karşı bir oyun anlayışının olduğunu gösteriyor ki bunu da çoğu zaman gerçi son dönemlerde yapamıyorlar ama genelde yaptıklarını buradan yola çıkarsak eğer Ajax genelde ülke futbolu yani Hollanda futbolu topa sahip olup boşlukları bulup ki Okan Hoca'nın da Farioli'ye karşı kaybettiği maç yok galiba.
Bir de Farioli var hocam orada.
Bakayım Alanya var, Başakşehir, Galatasaray yok galiba. Bakmak lazım. Böyle bir ortam. Galatasaray ilk 8'i daha önce hak etmişti. Çok kritik maçlarda puan kaybetti. En son Dinamo Kiev maçı bunlara bir örnek. İlk 8'in içinde mutlaka olması lazım. Ben Galatasaray'ın bugün kazanacağını düşünüyorum.
Ama kolay bir maç olacağını söyleyemiyorum. Çünkü son haftalarda hakikaten Galatasaray'ın performansında genel anlamda oyuncu profillerinde bir düşüş olduğu aşikar. Tabii bir de Sara'nın yokluğu. Bugün muhtemelen onu da kullanacak.
Sara'dan çok etkilendi hocam Galatasaray.
Ya etkilendi çünkü Sara'nın yerine kullandığı hiçbir oyuncudan verim alamadı.
Verim alamadı.
Yani orada Berkan'ı kullandı, son maçta Kaan'ı kullandı, Kerem'i kullandı ama istediği oyun, yani oyunun temposunu belirleyecek bir oyuncu eksikliğini hep Galatasaray yaşadı.
Kerem de bir bay oynadı.
Temposu artı yönlendirilmesi, nasıl oynanacağına karar vermesi. Hoca bazen Sara'nı ekonomik olarak kullanayım diye baskıya Torreira'yı gönderdi ki bugün de belki böyle bir tercih olabilir.
Torreira'yı gönderiyor.
Üçlü konusuna gelince ya bugün Kaan, Torreira, Sara üçlüsü görürsek şaşırmam. Neden? Biraz daha dengeli bir oyun. Çünkü hakikaten bütün maç saatleri 23'te, ne çıkacağı belli değil. Ajax 24'ü garantilemiş. İlk 8'e girme şansı yok. Yok benim bildiğim
Yok hocam.
Yok.
kadarıyla yok.
Şu anda yani sadece sıralamadaki yeri
Yani
Evet.
değişebilir.
Sıralamada
yani böyle bir ortamda bir de Galatasaray'ın ya Ezgi artık bir reaksiyon vermesi lazım. Yani bir de Galatasaray'ın her ne kadar çok derin bir kadrosu varmış gibi gözükse de o Fenerbahçe'ye göre o kadar olmadı kesin.
Tabii.
Şuraya bağlayacağım. Eğer ilk 8'e girdiğiniz zaman Şubat'ta iki tane maçı pas geçiyorsunuz.
doğru.
Ki Fenerbahçe maçı var rövanştan sonra.
Ha öyle mi?
Yani Fenerbahçe'ye mesela bir avantaj yakalama şansınız var burada yani.
Yani evet.
Fenerbahçe oynayabilir o maçı. Siz pas geçebilirsiniz derbi öncesi.
Doğru.
Ki bu ya böyle dar bir kadroda bence bu çok önemli bir olay. İki tane maç oynamamak. Hakikaten çünkü ilk 16 veya 24'te bulunduğunuz zaman çok yıpratıcı maçlar oynuyorsunuz. Yani çünkü sıralamaya baktığınız zaman 8'de olduğunuz zaman rahat, biraz daha bekleyeceksiniz. Rakipleri analiz edeceksiniz falan. O yüzden ben Galatasaray'ın bugün bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Ben kazanmaya daha yakın takım diye görüyorum Galatasaray'ı. Çünkü Ajax'ın durumundan da biraz kaynaklanıyor bu. Ona da bağlamam lazım.
Rotasyon yapabileceğini söylüyor bu arada Hollanda basını Ajax'ın. Feyenoord maçına.
Feyenoord maçını düşünerek.
Çünkü lig maçları da ertelendi.
Evet.
Ama tabii bunu çok tempo işine dökmemek lazım. O zaman oyun sıkıntıya girer.
Tabii yani.
Çünkü Ajax takımı ayağı çok hızlı ve etkili oynayabilen bir takım, iyi çıkabilen bir takım. Onlarda da sıkıntı son maçlarda görünen geriden oyun kurarken çok pozisyon ve gol yediler. Artı ön alan baskısında gecikmeler olmaya başladı. Galatasaray bunları kullanırsa Bu akşam bence şansı var.
Bir muhtemel 11'i yine isteyelim arkadaşlarımızdan. Acaba her iki yorumcumuz da orta sahanın önemine dikkat çekti. Gerçekten böyle bir orta saha mı, özür diliyorum, Kaan'lı bir orta saha mı? Değil. Bizim muhtemel 11'imizde öyle gözükmüyor. Muslera, Kaan, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs dörtlü savunma. Önlerinde Sara, Torreira, Mertens, Yunus, Barış, Osimhen. Aslında Galatasaray için bir ideal 11 senaryosu normal şartlarda.
Tabii.
Ama siz dediniz ki burada orta sahayı biraz daha farklı kurgulamak doğru oyuna götürebilir. Bu orta saha bize ne vaat ediyor Onur?
Ya burada böyle bir orta sahayla çıkacaksa Galatasaray mutlaka çok çok yüksek bir enerji ve motivasyon gerekiyor burada.
Hı hı.
Yani çünkü siz başka türlü o 2'ye 1'i karşı 3'e 3 oyuncu, yani burada bir dezavantajınız var sizin.
Yani Galatasaray'ın savunma zafiyetleri hep bu kadroda ortaya çıktı aslında.
Kesinlikle.
Yani hücum açısından çok güçlü.
Yani şimdi
Ya burada Mertens'in de yavaş yavaş form grafiğinin düşmesinden de
çok çok normal.
Tabii.
kaynaklanıyor.
Şimdi yani dediğim gibi dünyada şu anda bakın bu seviyede eğer herhangi bir takım önde bu kadar ofansifse mutlaka üçlü sistemi tercih ediyor demektir. Yani dörtlü oynarken bu kadar ofansif oynayan, yani bir 10 numara pozisyonunda böyle Mertens profilinde bir oyuncu kullanan çok fazla takım yok artık. Dolayısıyla burada Galatasaray riskli bir oyun tercih ediyor. Evet, bu bazen çok göze hoş gelen bir oyun da getiriyor. Bunu kabul ediyorum ama.
Çünkü yediğinden fazla atma şansım var burada.
Evet. Ama Avrupa'da olmuyor işte bazen öyle. İşte her zaman yediğinizden fazlasını atamıyorsunuz. Dolayısıyla burada hani ben de bu 11'in çıkacağını düşünüyorum ama son maçta hocanın birkaç tercihi bana acaba mı dedirtiyor? Yani hoca acaba bir değişime gidebilir mi? Çünkü 12 maç üst üste gol yedi Galatasaray. Ve son Konya maçında sadece gol yemedi. Ya bu tabloda Galatasaray adına Ajax maçı öncesi bu bir kırmızı alarmdır. Hocanın buna karşı bir önlem alabileceğini en azından umut ediyorum diye düşünüyorum. Ama bu öyle bir 11 çıkarsa dediğim gibi burada Mertens'in çok ekstra ekstra oynaması gerekiyor işin savunma kısmında da. Yine Barış'ın ve Yunus'un çok ekstra savunma yardımları yapması gerekiyor. Torreira'nın son iki sezondaki seviyesinde oynaması gerekiyor ki o da düşüşte. Son dönemde kabul etmemiz lazım. Sara sakatlıktan yeni çıktı. Onun bir anda hemen eski temposuna, ritmine gelmesi gerekiyor. Kaan'ın pozisyonu çok problem Galatasaray için. Yani normal şartlarda bugün Şalay kadroda olsa emin olun Şalay oynardı orada. Yani hoca Kaan'ı çok fazla artık sağ bek kullanmak istemiyor. Merkez rotasyonunu dahil etmek istiyor ama mecburiyetten biraz Kaan artık orada oynuyor. Orası bir kırmızı alarm. Jakobs sakat gitti. Dün ben havalimanında görüntüsünü gördüm, sekiyordu. Yani o bir problem Galatasaray için. Oynamazsa kırmızı alarm. Ya bir de şöyle bir şey var Ezgi. Galatasaray geçen sezon bir yıl önce Sparta Prag'a elendi değil mi Avrupa'da? Niye elendi? Herkes ne diyordu? Bek problemi değil mi? Kim oynadı? Kaan Berkan. Bugün Jakobs sakatlık sorunundan oynamazsa bekler Kaan Berkan.
Aradan bir yıl geçmiş. Galatasaray bu arada 30 milyon euro falan harcadı.
Doğru. Doğru.
Yani bu planlama
Galatasaray Young Boys'a elendi. Young Boys Şampiyonlar Ligi
puan alamadan.
Son sırasında.
sonuncusu.
Yani Galatasaray'ın bugün hocam dediği gibi reaksiyon vermesi şu anlamda da gerekiyor. Yani kulüp kültürü, kulüp geçmişi adına da vermesi gerekiyor. Yani Galatasaray'ın lakabı evet Avrupa Fatihi ama son dönemde bu lakabın hakkını veren bir takım görmüyoruz sahada. Galatasaray'ın son 10 yılda Avrupa'ya damga vurmuş kaç tane galibiyeti var? 5'i geçmez. Bakın 10 yılda 5'i geçmez Galatasaray'ın böyle ses getirici galibiyeti. İşte 2,5 yılda United Tottenham maçını sayabiliyoruz. Yani Okan Hoca Bayern maçını anlatıyor ama skor 3-1. O maç anlatılmaz. O maçı kaybetti Galatasaray. Dolayısıyla burada Ajax deplasmanında Galatasaray'ın bir mesaj da vermesi gerekiyor. Ya bir de bu kadar para harcanmış. Yani yazık günah. Galatasaray'ın bir de fikstürü belki de Avrupa Ligi'nin en kolay fikstürüydü ya. Yani Fenerbahçe ve Beşiktaş'a göre çok daha kolay bir fikstürü vardı.
Daha önce bu ilk 8'e girmeyi garantileyebilirdi.
Bugün itibariyle Galatasaray'ın rotasyonlu kadroyla gitmesi gerekiyordu Ajax deplasmanında.
Şu an.
İşi bitirmesi gerekiyordu. Ya Tottenham maçı dışında Galatasaray'ın bugüne kadar zor maçı yoktu. Çok az puan aldı Galatasaray. Alınan puan az.
Evet.
Bugün o yüzden de artık bir mesaj verilmesi, bu kadro maliyetin hakkı olan bir oyunun sahaya yansıtılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hocam bu 11'e dair sizin yorumunuz nedir? Orta sahada az önce siz söylediniz Sara, Torreira ve Kaan birlikte oynamalı diye.
Ya ama Ezgi Kaan'ı oradan alınca orada kullanacağın oyuncu Jelert var.
Orada kullanacağınız da oyuncu
Bir
Jelert.
olmuyor işte, evet.
tek alıyor. Yani Okan Hoca ona çok güvenmiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Bir de öyle bir gerçek var ama ben böyle başlayacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Skora göre, oyuna göre daha farklı bir hamleler mutlaka olabilir. Ama Galatasaray'ın bence mutlaka bir orta saha transferine ihtiyacı var.
Hocam şimdi oraya gelmeden...
Yani Sara'nın işte sakatlıktan dönmesini beklemek, ya bu büyük takım için çok geçerli bir neden değil.
Evet. Şimdi az önce Fenerbahçe'yi konuşurken sakatlıklardan ya da işte kadroya alınmayan oyunculardan dolayı hamle gücünün ne kadar sınırlı olduğundan bahsettik ama yine de işte Cenk Tosun, Dzeko, Maximin gibi,
Ofansif.
Evet.
Cengiz gibi bir anda skoru değiştirebilecek isimlerden bahsediyoruz. Şimdi oldu da Galatasaray'da işler istendiği gibi gitmedi, yolunda gitmedi. Okan Hoca kulübeye baktığında kimi görecek?
Yani
Yani bir Batshuayi'den bahsediyoruz. Batshuayi de beklentinin çok uzağında.
Ama o hamle çok geçerli olmamaya başladı artık.
tabii.
Evet.
Yani son dönemde o hamlenin de çok büyük katkı yapmadı.
Evet.
Bir de hocam o hamle oyunu değiştirmiyor.
Kerem, hayır.
Skoru değiştiriyor maksimum. O da son dönemde o da olmuyor son dönem.
Evet.
Kerem de yok, o da sakat. Yani o hamle şansı da kalmadı ki.
Evet. Yani şimdi kulübede kim var noktasında ne
Yani
Şalay zaten listede yok.
diyebiliriz?
Şalay listede yok.
Listede yok.
Ofansif anlamda.
Yani hocanın atacağı kim var? Ofansif anlamda
Yani ilk 11 ideal 11 diyoruz ama kulübede çok ciddi bir sıkıntı var.
yani 10 eksikli Fenerbahçe'den daha dar kadrosu var şu an Galatasaray'ın.
Evet.
Yani burada Batshuayi var. O da iyi durumda değil. Form anlamında, enerji anlamında. Berkan'ı hoca oyuna koyar ama o da hani skoru alamadığın zaman sana ne verir?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Galatasaray ya inşallah ilk 8'e kalacak. Ama mutlaka transfer yapması lazım.
Tabii ki.
Hı hı.
Yani orası da ayrı bir değerlendirmesi gereken konu. Çünkü Ki Okan Hoca hedef final dedi. Hatırlıyorsunuz. Biz final hedef koymak, oyuncuları kanalize etmek güzel ama bir de gerçeklerle yüzleşmek var.
Tabii ki.
Yani çok dar kadroyla gidiyorsunuz. Stoper konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz.
Oyun da zorlayıcı oyun bu arada hocam. Yani yıpratıcı oyun yani oyunda.
Ya çünkü tempo farklı.
Tabii ki.
Türkiye Ligi'nde bir türlü çözüyorsunuz. İşte oyuncu kalitesiyle oyunun bir bölümünde oynadığınız zaman iş bitiyor. Ama Avrupa'ya geldiğin zaman öyle değil. Ama yine söylüyorum. Dinamo Kiev artı 2-0 öne geçip 2-2 biten Rigas maçı, ne maçıydı?
Rigas maçı hocam.
Rigas maçı. Galatasaray'ın buraları bu 2-0 iken bitirmesi lazım oyunu.